Herkese merhaba. Bugün kutudan çıkardığım ürün Reeder'ın P on C ismini verdiği akıllı cep telefonu. Reeder'ı belki bilenler biliyordur. Ee, özellikle fiyat performans ürünleri konusunda başarılı çözümler sunan bir marka. Tabletlerle başlamışlardı. Şimdi ise e, ürün e, telefon tarafında yeni bir ürünleri var. P on C. Hemen görüyoruz zaten. E, cihazın her tarafında yazıyor P on C kutusu. Kutuyu ilk defa açıyorum bu arada ben de sizler gibi. Açmadan önce teknik özelliklerine bakalım. Cortex A yedi işlemci var. dört çekirdekli bir nokta üç gigahertz bu işlemcinin hızı. dört G desteği de sunuyor aynı zamanda. üç G zaten var. bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi piksel H D I P S ekranı bulunuyor. beş inçlik bir telefon. Ee, Android beş sıfır ile geliyor. G P S var. Ee, sekiz megapiksel ana, ön, beş megapiksel de ön kamera. bir gigabayt RAM, on altı gigabayt dahili hafıza. otuz iki gigabayta kadar da arttırılabilir hafıza var. Yani microSD bellek yuvası var. Bluetooth dört sıfır ve iki bin dört yüz miliamper pil olduğunu söyleyelim. Ben de şimdi kutu içeriğini hiç bilmiyorum gerçekten ama sizler gibi şuradan bıçağımızı da kullanarak açalım. Bakalım neler çıkacak kutumuzdan. Çöpümüzü şöyle kenara alalım. Şurada bir reeder etiketi var. Onu çıkartıyoruz. Evet. Cihazımız kutudan çıktı. Beyaz bir beyaz rengi gelmiş. Az önce söylediğim teknik özellikleri burada da üzerine yazmışlar. İşte H D ekran. Yani Full H D değil bu arada. bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi yani yedi yüz yirmi p, iki bin dört yüz miliamper pil. beş inçlik dokunmatik ekran diyor. sekiz megapiksel ana ki burada arka demiş ama ana kamera, beş megapiksel ön kamera. dört çekirdekli işlemci, bir gigabayt RAM, Android beş sıfır Lollipop ve dört G. dört G desteği olması önemli. Çok hafif bir telefon. Tabii şimdi pili takılı olmadığı için muhtemelen diye tahmin ediyorum bu kadar hafif. Bakalım kutusunun içinde neler var bir bakalım. Telefonumuzu şuraya koyalım. Micro U S B bağlantı kablosu standart olarak zaten olmak zorunda. Adaptörümüz. Evet, söylediğim gibi pili çıkmıyordu. iki bin dört yüz miliamperlik lityum polimer pili bu arada. Onu da söyleyeyim. Ee, başka ne var? Aa, kılıf gibi bir şey var burada. Telefonla kullanmak için bence çok işe yarar bu. Arkası biraz böyle tırtıklı gibi. İşte kamera ve ses ile ilgili yuvaları var üzerinde. Bunu da şuraya koyalım. Ee, kullanma kılavuzu gibi bir, hızlı kullanım kılavuzu gibi bir şeyimiz çıkıyor içinden.
İşte cihazın özellikleri anlatıyor burada. Diğer, diğer e, reeder ürünleriyle ilgili bilgiler de veriliyor. Select bilgisayar tarafından getirildiği için bir e, garanti kağıdı var burada. Akıllı telefon kullanım kılavuzu ve ekran koruyucu film de yine kutudan çıkıyor. Bu ekran koruyucu film ve kılıf bence güzel olmuş. Ee, çünkü telefonlar çabuk zarar görebiliyor, etkilenebiliyor vesaire vesaire. O yüzden bence mutlaka gerekiyor. Hazır açmışken kutuyu piline takalım. Bu arada bakın iki sim kart yuvası var. Micro S D kart yuvası burada. Pilimizi takıyoruz. Evet, taktık. Güç düğmemizi açalım bakalım çalışacak mı? Evet, çalıştı. Şu etiketimizi çıkartalım. Bir gör-, görünelim bakalım nasıl bir arayüzü var. Hemen hızlıca ona bakalım. Daha sonra telefonu, bu kutu açılımını videosunu kapatacağım. Telefonu kullanmaya başlıyorum. Önümüzdeki günlerde e, detaylı incelemesiyle yaklaşık iki hafta sonra detaylı incelemesiyle yine YouTube kanalımda karşınızda olacağım. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Şu an telefon açılıyor. Yan yüzde ses açma kapama tuşu, power tuşu var. Üst tarafta kulaklık girişi. Sol taraf boş. Altta da micro U S B bağlantı yuvası var. Sanal tuşlar tercih edilmiş bu arada. Fiziksel bir tuş yok ön tarafta en azından. İşte ön kamera, e, hoparlör yuvası, arka kamera ve L E D lambası da burada. Cihazın açılmasını bekliyoruz şu anda. Evet, hoş geldiniz dedi. Menüyü gördük. Dediğim gibi telefon detay testi yaklaşık iki hafta sonra yine YouTube kanalımda yayınlanacak. Ee, reeder P on C ile ilgili ve diğer e, teknolojik ürünlerle ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı bir incelemede, farklı bir videoda, farklı bir kutu açılımında karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.